Arkadaşımız Emir, Areş, Erdebil Türkü.
Türkiye.
Evet.
Çok sağ olun.
Bizim hanım, biz de bugün 20 Kasım 30. evlilik yıl dönümümüzü <laughs> Şiraz'da kutlayacağız.
Seni çok seviyorum.
Seviyorum.
Seni çok seviyorum. Sen de onu seviyorsun.
<laughs> Kayıtlara girdi.
Sağ ol.
<laughs> Şahidim var.
Şahit, şahit.
<laughs> Okay, tamam.
Bak sağlı sollu yerleşim.
Irak Savaşı'nda şehit olan askerlerin resimleri sokaklarda. Hepsi Irak Savaşı'nda şehit olanlar. Irak'la niye savaştılar? İkisi de Müslüman. Neden?
Bak. Hepsi İngiliz.
Oyun.
Oyun. Oyun İngiliz.
Evet. Rauf. <laughs> Persepolis'e 20 dolara gideceğiz Rauf'la. <laughs>
Kardeşim sadece de konuşuyor Türkiye. <laughs>
Yo, biraz İngilizce var. Var var.
İngilizce, biraz İngilizce var.
Hangi şehirleri gördün? İzmir, Trabzon,
Yok, ben İstanbul'a geldim. Konya'ya gittim. Mevlana gittim.
Mevlana.
Evet, gittim.
Sokaklar şehit dolu.
Ben 20 sene gittim Türkiye, güreş yaptım.
Güreş.
Evet.
Yağlı güreş.
Güreş, güreş.
Normal güreş.
Evet. O zaman Recep Tayyip Erdoğan yok. Çile, Çile. Zaman Çile.
Çiller. Tansu Çiller.
Evet. İstanbul'a geldim. Üçüncü aldım.
Oo. Türkiye formasıyla mı güreştin?
Yok yok, İran.
İran.
Evet.
Ha.
Üçüncü.
Yani Avrupa şampiyonası mı? Dünya şampiyonası mı?
Yok, dünya şampiyonsu.
Sen dünya üçüncüsüsün.
Üçüncü. O zaman çocuk var.
Sen şu anda dünya üçüncüsü.
20 sene, 20 sene.
Dünya üçüncüsü güreşçisin.
Evet. Evet. Bak. Resim var. Galiba var.
Her yerde seni, seni deyirlər, seni deyirlər, yar seni deyirlər, her yerde ay canım seni deyirlər. Məclis elvan, olmuşam heyran, məclis elvan, olmuşam heyran. Sən xoşbəxt olasan boylarında, sən xoşbəxt olasan boylarında. Səni deyirlər, yar səni deyirlər, hər yerdə səni, səni deyirlər, səni deyirlər, yar.
Sanayiden geçiyoruz.
می‌ره مجنون تو، می‌ره مجنون تو، راحت می‌زنی دل رو میشکنه خدا دل رو میشکنه.
Başlamış از اونجا به تهران.
Şiraz tren yolculuğumuz, 16 saatlik yolculuğumuz bitmek üzere. Tahran'a çok yaklaştık. Tahran'dan Şiraz'a gelirken trenimiz yine lükstü. Bu tren de lüks. Alt katta yatmıştık. Dönüş yolculuğumuzu, odamızı yaşlı bir Şii karı koca ile paylaştık. Israrla bizim üst kata çıkmamızı istediler. <laughs> Hem nazikçe hem ısrarla, subliminal mesajlarla. Kadın saat 9'dan sonra bizim hanımla üst kata geçmeleri konusunda birazcık <laughs> 3 denemeden sonra bizim hanımı saat 10'da üst kata çıkarttı. Biz de çıktık. Erken uykuları geldi. Üst katta geldiğimiz kadar uyuyamadık. Biraz yarım yamalak uyuduk. Ama yine de uykumuzu aldık. Trenimiz öyle bir devam ediyor. Bu teyze de hiç durmadan namaz kıldı.
Hiçbir namaz vakti kaçırmıyor.
Zaten trende anons yapılıyor. Treni durduruyorlar. Namaz vakti diyorlar. Sırayla bütün vagonlara görevli geliyor. Namaz vakti, namaz vakti diye bağırıyor. Hepsinin elinde birer taş var. Değişik değişik taşlar. Taşlarla kılıyorlar namazları. Yolculuğumuz bitmek üzere. Oda komşularımız bir taraftan tesbih çekiyorlar karşılıklı. Bir taraftan koyu muhabbet halindeler. Hülya Hanım da Tahran'a varmak üzere. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Böyle bir üst kattaki yatağımızı gösterebilir misin?
Erişemiyorsun değil mi? Böyle üst katta açılan yatağımız var. Tamamdır.
Tren vagonunda birlikte olduğumuz teyze adı İran.
İyi.
Kerim amca.
Kerim amca.
Kerim amca, İran teyze
İran. Tamam. <laughs>
bize tesbih hediye ettiler.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz kendilerine.
Tamam. Karlı Alburz Dağları, Elburz ya da İran'ın kuzeyinde çok yüksek bir dağ silsilesi var. Elburz diye. Onun arkasında da Alamut Kalesi'nin olduğu o şehrin adı neydi ya? Tiz. Şimdi aklımıza gelmedi. Şiraz'dan Tahran'a ulaştık. Trenimiz buydu. Dışarısının böyle olduğuna bakmayın. Rail Tarabar Saba yazıyor. İçerisinden memnun kaldık. Gerçekten lüks bir trendi. Uyku da uyuyabildik. Sanırım Hülya Hanım da memnun kaldı.
Evet, güzel bir trendi.
Böyle otogardan çıkıyoruz.
Uykumuzu aldık.
İran'ın Snap uygulamasını kullanıp taksi çağırıp otelimize gideceğiz. Snap, Uber benzeri İran'a özgü bir taksi çağırma sistemi. Gerçekten mükemmel ötesi. Çok hızlı geliyor. 2 dakikada geliyor ve korkunç rakamlara gidiyorsunuz. Normal İstanbul'daki toplu taşıma rakamlarına taksiyle şehir içinde ulaşabiliyorsunuz. 15-25 TL gibi. Veya bilemediniz en uzak yer 50 TL. En uzak yer. İstasyondan çıkmak üzereyiz. Tren istasyonundan. Snap'ten taksi çağırdık. TAHRAN tren garından otelimize dönüyoruz. Razzaz Butik Otel'e. 2 dolara anlaştık. Seyit Murtaza ile. Çok samimi Seyit Murtaza. Bakalım inşallah 2 dolardan fazla istemez bizden. Şimdilik samimi gözüküyor. Böyle TAHRAN sokakları.
Bunların sağı solu belli olmuyor. Çok samimi gözüküp hemen fazla para isteyebiliyorlar. Gördüğünüz gibi arabadan fazla motosiklet var. Karşımızda da Elburz Dağları, kar yağmış bembeyaz. İran'ın kuzeyinde ünlü ve büyük bir dağ silsilesi var. Elburz. Elburz.
بله بله بله
Elburz. Murtaza da doğruluyor.
بله. اینجا تهران، البرز، کوههای البرز مشخصه از دور.
Elburz. Evet.
Tahran-Tebriz arası tren yolculuğumuz. Trenimiz çok rahattı. Çok da güzel uyuduk.
TAHRAN, TAHRAN, Şiraz trenindeyiz. Gece 2. İran'ı tebrik ediyorum. Bu kadar başarılı bir demiryolu, bu kadar başarılı bir tren. Trenimize bindik. Vagonumuz burada.
Şiraz trenimize bindik. Beklediğimden çok daha konforlu ve lüks geldi bana. Yani çaylar, meyve suları, her şey bırakılmış. Ondan sonra koltuklar çok rahat. Temiz iki tane pike bırakmışlar. Güzel. İnşallah yolculuk da güzel bir şekilde biter.
Yatak.
Yatağımız da çok güzel. Üst kat bize ait. Tamam. Tahran tren istasyonundayız. Şiraz yolculuğumuz başlıyor. Trafik çok yoğundu. Buraya geldik, güzel, ferah bir yer. Ve çok da yardımcı oldular.
Şöyle dönelim. Öyle.